Britanya'nın Harrow bölgesinde yaşayan ve askeri hatıralara ilgisiyle tanınan Richard Joy, Mayıs 2018'de 82 yaşında hayatını kaybetti. Hayatını ailesinden miras kalan Hillside Gardens'taki evinde geçiren Joy, 2016'da bu mülkü sık sık gittiği kafede çalışan Ukraynalı garson Maria Romanisini'ne devretti. Romanisini'nin iddiasına göre Joy 2016'da tapuları ona uzatarak "Bu ev senin, evin sana ait olmasını istiyorum" dedi. Joy'un kendisini ve ailesini yıllarca evine davet ettiğini belirten Romanisini, zamanla ona bir evlatlık gibi baktıklarını söyledi. Fakat Joy'un kuzeni Martin Larney, yaşlı adamın akli melekelerinin yerinde olmadığını savunarak evin devrinin geçersiz sayılması için mahkemeye başvurdu. Mahkemede Joy'un 2011'de hazırladığı vasiyetnamesinde ev dahil tüm mal varlığını kuzeni Martin Larney, annesi Doreen Larney ve bir arkadaşına bıraktığı ortaya çıktı. Fakat Joy 2012'den itibaren ailesiyle iletişimi kesti. Dava ise Londra'daki Merkez Mahkemesi'nde devam ediyor.